Sizin fark etmediğiniz kokular, sesler beni rahatsız edebilir. Ben bir çocuğum ve sadece sevilmek istiyorum.
Saçımın taranmasından, yıkanmasından ve kesilmesinden hoşlanmam. Ben bir çocuğum ve sadece sevilmek istiyorum.
Sizin fark etmediğiniz kokular, sesler beni rahatsız edebilir. Ben bir çocuğum ve sadece sevilmek istiyorum.
Konsantre olamayabilirim. Ben bir çocuğum ve sadece sevilmek istiyorum.
Tehlikeleri anlamayabilirim. Ben bir çocuğum ve sadece sevilmek istiyorum.
Sabır, sabır, sabır. Ben buna değerim. Ben bir çocuğum ve sadece sevilmek isterim.
Küçük bir profesör gibi konuşabilirim. Ben bir çocuğum, sadece sevilmek istiyorum.
Kalabalığı sevmem. Yüksek sesten hoşlanmam. Ben bir çocuğum ve sadece sevilmek istiyorum.
Her yemeği yemem. Her zaman düşünürüm. Ben bir çocuğum ve sadece sevilmek istiyorum.
Sizin desteğinizle başarılı bir hayat sürebilirim. Ben bir çocuğum ve sadece sevilmek istiyorum.
Parlak ışıklar gözlerimi rahatsız eder. İhtiyaçlarımı belirtirken zorlanabilirim. Ben bir çocuğum ve sadece sevilmek istiyorum.
Benim farklı yeteneklerim var. Ben bir çocuğum ve sadece sevilmek istiyorum.
Bu durumu ben yaşıyorum, siz değil. Ben bir çocuğum ve sadece sevilmek istiyorum.
Yapamadıklarım değil, yapabildiklerimi bulun. Ben bir çocuğum, sadece sevilmek istiyorum.